Fena fillah ve beka billaha kavuşan evliyadır. Fena fillah, kalbi Allahu Teala'nın beğenmediği şeylerden boşaltmak demektir. Beka billah, kalbi Allahu Teala'nın sevdiği şeylerle doldurmak demek. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kaviyyü, Ya Kadir. Elhamdülillah Ya Rabbi. Dünyada en rahat şey, dünya ile alakadar olmamak. Dünyada en rahat şey, dünya ile alakayı kesmek. Fena fillah, beka billah. Yani evliyalık. Evliyalık ne demek? Fena fillah ve beka billah demek. Fena fillah demek, kalbi Allahu Teala'nın beğenmediği şeylerden boşaltmak demektir. İşte buna fena denir, yok etmek. Kalpte Allahu Teala'nın sevmediği şeyleri yok etti mi, fena fillaha kavuştu denir. Beka billah demek, kalbi Allahu Teala'nın sevdiği şeylerle doldurmak demek. Fena fillah ve beka billah ne demekmiş? Kalbi boşaltmak ve doldurmak demekmiş. Nelerden boşaltmak? Allahu Teala'nın sevmediği şeylerden. Neleri doldurmak? Allahu Teala'nın sevdiği şeyleri doldurmak. O da beka billah. Bunun ikisine kavuşan insana ne deniyor? Evliya deniyor. Yani Allahu Teala'nın sevgili kulu deniyor. Büyükler öyle buyuruyor. Allahu Teala bize de öğrenmek nasip etsin inşallah. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Çok rahatız, neşeliyiz. Neden? Kitaplarımız yayılıyor, kasetlerimiz yayılıyor, dinleniyoruz. En mühim işin başı Enver abidir. Enver abi neşeliyse hepimiz neşeliyiz. Efendim Allahu Teala hepimizden razı olsun. Hepimize sıhhat, afiyet, selamet versin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Tevekkeltu alallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Allahu Teala'ya emanet olun. Maşallah, maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala'ya ısmarladım sizi. Ne bahtiyarım, ol kişi kim okuduğu Kur'an ola, ezan ikamet duyunca gönlü dolu iman ola.